Şöyle biraz sesini açayım bu arada. Arkadan ses geliyor çünkü. Belli olsun istemiyorum. Neyse arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet. Yine bir tane taktik göstereceğim. İşe yarıyor bence yani. Gayet güzel bir taktik. Taktiğe geçmeden önce diyecektim. Şu an oyun dondu. Affedersiniz yani. Bu arada şey de söyleyeyim. Bu hesapta Umut'un hesap bu arada bu. Gördüğünüz gibi 93'teyiz yani. Bunda PT olayının ilk yüze girdik. Bu arada soğuk odada çekiyorum videoyu. Sesinde bir tane sorun olabilir. Gördüğünüz gibi ilk yüze girdik tekrar. Ha bu arada ben 398 milyon vurmadım. Umut vurdu. Ona da selam olsun buradan bu arada. Burada bu hileciler yüzünden şu high skill power'ın bir anlamı kalmadı. Ama high score bunun anlamı kaldı çünkü hileciler bunu pek yapamıyor. Çünkü genelde yeni hesaplar oluyor açanların hepsini. 45 level saymazsak herhalde. Adam görüyorsunuz abi, adam böyle yani bu sportlara gidiyor 2 milyon atıyor yani, nasıl? Zaten şunu söylemiyorum zaten. Neyse biz bunu da 300'e yaklaşmış mıyız? Hayır, yaklaşamadık. Çünkü artık beta değişti yani. Bu arada Umut'a da yeni attım şeyi. High score muhtemelen oha dedi. Şöyle hemen yazayım ben. Ya of. Ha bunun nasıl olduğunu söyleyeyim ben. Şöyle yani gol atma taktiği dediğiniz zaten. Gol atınca daha çok yükseliyorsa. Bir de şöyle göstereyim takımı. Takım daha çok tackle üstüne kurdum. Mesela birinci tackle burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani takım yarısı da tackle. Ben bu soldan bir tanesini almak istiyorum çünkü amacımız çok büyük bir şut vurmak değil. Aksine diyeceğim de Tsubasa'ya belki daha fazla atarız. O video konusu şu an daha fazla atma değil. Mesela değiştireyim şu ikinci skill'i. Tackle koyalım. Sonra biliyorsun tackle var oyunda. İki tane tackle koymayacağım. Bir tane yetiyor. Ve video denemelerini tackle koyacağım. Çünkü göreceksiniz yani. Mesela şu an ikinci tackle'imiz tackle. Şu haritayı da buradan alayım bari. Anlatırım az sonra. Şimdi ne yapacağım? Oyuna gireyim. Bu arada şey daha söyleyeyim. Gördüğünüz gibi birinci 93'teyiz. İkincisinde 100, 149 yani 150. falan. Buranın toplam kaç gelecek? İlk yüzde ki burada kalamayız bence ama çok güzel veriyor. 600 veriyor. 300 değil. Mesela biz düşeriz diye düşünüyorum. Ben 300, ben ilk 500 olsak 300 alacağız. Bunda 150'deyiz yani aynı şekilde buradan 300 var. 300, 300, 600. Bizde 200 vardı. Sanırım buradan 2 rank ya, ayda.
Neyse yanlışlıkla bastım arkadaşlar. 300, 600, 800. Yani buradan iki tane rank atlatabileceğiz. Bu arada ben buraya size at. Bilmiyorum hanginiz kızdım bilmiyorum ama. Yani yanlışlıkla bastım bu arada. Bir şey diyecektim ya. Şunu. Ya buraya tıkladıktan sonra şeye tıklayacaktım. Rank up falan diyecektim ben. Rank up derken herhalde elim fazla yükseldi orada. <laughs> Aga be. Neyse. DB'miz kaçmış zaten? 18.500 DB. Neyse video 5 dakika olmasın. 5. dakika girelim bence ya.
明日のためにもう一息頑張ろう。
Ve önemli değil yani. Göstergeli sadece. Ne ara 3 tane oldu alo. Abi 3 tane enerjimiz yoktu bizim. Var mıymış? Güzel. Veya biz bastık diye mi acaba 3 tane enerji oldu orada? O da bir konu.
さあ行こうみんな。さあ行こうみんな。
Tamam. <laughs> Abi şimdi taktik şu. Ben ilk gol atmak istiyorum mesela. Mesela diyelim ben şu an ilk gol attım. Bu arada Umut da bu videoyu izleyecek. Belli ki yani. Çünkü adam oha dedi yani FT olayına. Ne yaptım mesela? Bu izin o değildir inşallah kaydedeki. Biraz biz zor olacak çünkü. İnşallah atarız, ne diyeyim. Şöyle hemen. Mesela ben ne yapıyorum? Mesela sen Soda'yı buraya aldım. İnşallah işler bunda. Mesela risk almayalım şimdilik. İşte o bayramı buraya aldım. Şunu şuraya alayım. Ha şimdi bak videoyu başlatıyorum. Bak sağ tarafa aldığım kişi Ovayran yukarı çıkacak. İzleyin bak oyun çözümü var. Ovayran yukarı çıkacak. Diyeceğim bir dakika şunu attı. Atmaması lazımdı. Bir daha açacağız galiba biz. Şöyle hemen ilerlemesini göstermemiz için. Bu arada videonun ilk tarafı garip oldu. Çünkü direkt tuzağa attı, o da şut çekti. Taktiği göremedik. Mesela o ayranı da değiştirdim. Mesela şey alayım. Misaki'yi almayayım. Belki Misaki atar Genzo. Şu mesela alayım şunu. Şimdi şeye dikkat etmenizi istiyorum. Matsuyama. Ama tekrar Tsubasa'ya atabilirim, atar bence. Yukarı atacak mesela. Tsubasa bir daha şut çekecek. Diyeceğim. Gördüğünüz gibi Matsuyama. Şunu da değiştireyim hemen. Direkt zon gelmesin oyuna. Bir de Miracle pasif çekecek Zino'nun. Bu da kötü oldu. İnşallah atarız. Atamadık. İşte bundan sıkıntı oldu. Yani gördüğünüz gibi adam mesela sağa aldım Matsuyama'yı. Matsuyama direkt tıkara gitti.
Bu taktikte ilk yarıda 10 gol attım bu arada yani. Bu arada taktik. Güzel güzel, artık ikinci punch'a geçmiş, çok iyi. Mesela ben yine attım bu arada. Sağ tarafa tackle alacağım yine. Bu sefer al Ovaylan'ı, inşallah Tsubasa şut çekmez. Az kalsın şut çekiyordu. Matsuyama anda yetişti, helal olsun ki. Mesela şu sağ taraftaki Ovaylan mesela bir daha şut çekecek bence ama. Ama çekmeden gitti Tsubasa'ya geldi Ovaylan. Tackle attı. Helal olsun valla. Görüyorsunuz atıyor adam. Mesela artık Ovaylan'ın asistin bir tane asisti gitti artık. Aynı şekilde Matsuyama'nın da bir asisti gitti. Roberto'nun gitmedi. Roberto belki ama doğru, Tsubasa güzel dribble atıyor. Ben inşallah Aoya atar, bunu bilmiyorum. Forvetten forvet değiştirdim çünkü. Abi şu Ovaylan'ı şuradan alayım ya. Aldık Ovaylan'ı da. Alamadık Ovaylan'ı. Aldık Ovaylan'ı. Alalım lan şunu. Ovaylan direkt şeye mi gidecek? Aoi mesela oraya gidecek mi? Abi görüyorsunuz abi. O bak bu bile yetişemedi tackle'ı. Yani ben sağ oyun tarafa birini koyduğumda genellikle o tackle atıyor. Helal olsun solumuza. Solumuz tackle düşükmüş. Koymamıza gerek yokmuş zaten. Hani görüyorsunuz bu taktik bayağı işe yarıyor yani. Yani o sağdaki yere ben birini koyduğum anda tackle atıyor. Çok iyi ya. Mesela şu an Miracle şut olduğu için muhtemelen mecbur şut çekeceğim. O şu Tsubasa'nın dribble inşallah tükenmiştir. Adamın üstünde artı bir falan da yok. Bu Tsubasa'nın dribble atması bizim için çok kötü oldu. Eğer dribble'cı olmasaydı bayağı bir gol atmıştık. Mesela ben yine şu an atacağım bu adama. Yine zaman tekrarlayalım. Gerçi oyunu çözmüşüz artık yani. Misaki'ye de yaparım hocam ya. Misaki iyi tackle atıyor. Çünkü DB'si 10 bu tackle'ın galiba. Tackle'cı Misaki göreceksiniz az sonra. Gördüğünüz gibi Misaki'ye tackle attı. <laughs> Bu arada ben bunu taktiği kendim bulmadım. Söylerim bunu. YouTuber'da gördüm. Mesela bu da tackle attı. Bu bir daha tackle atmayacak burada. Ben şimdi onu Roberto'ya değiştireceğim. İnşallah Tsubasa'nın dribble bitmiştir bu arada. Bunu da söyleyeyim. Oy. Dursun, bir combo kullanırız. Mesela gidecek büyük ihtimal Roberto da sağa gidecek. Görüyorsunuz. <laughs> Ya bu görüyorsunuz, zaman tekrarlanıyor ya.
Belki siz bu videoyu atlayamıyorsunuz bile meraktan. Yani. Kitledim ben sizi şu an, kitledim yani. Belki de oyuna gitmişsiniz de videoyu yarım bıraktınız. Hiç belli olmaz. Ama görüyorsunuz ilk yarıda yani 8 gol rahat oldu. Bu hile falan da değil, görüyorsunuz yani şaka gibi. Bayağı atıyoruz. Şu komboyu da kullanalım hemen.
みんなここで決めるぞ。
Ya o kişi tackle atamasaydın. Atsaydın keşke de yani. Tackle yok adamın ya. Şu an emat var, buna tackle ben alacağım yani. Top bize mi? Top rakipte. Atamaz çünkü değiştirmedik adamı. Yetişemedi zaman. Yani siz oraya kimi koyarsanız o tackle atıyor. Sistem hatasını denir. Yoksa oyun normal işte algoritması falan bunun. Boşa koyduk, gol yedik. Ay 4 combo oldu. Gerçekten taktik videosu oldu bence yani. Bunu kimseye denemiyoruz bu video çünkü. Ama 15 gol atmamız yok mu lan? Yine 15 gol atıp skor atmamız yok mu? Hadi. Hadi. Roberto'yu ben oyunda almayacağım şu anlık. Çünkü matchup'larda işimize yarıyor. Belki alırım. Aslında almam lazım değil mi ya? Vallahi almam lazım. Çünkü Flash Raj'ya vuramam Misaki'yi atarsam. Ayrıca bunda bir tane şey vardı galiba. Artı bir falan tackle yok takımda. Altı Simmons'dan tükendi. Mecbur bunu alacağım. Şöyle yapıp sağ taraftan yine onun gitmesini bekleyeceğim. Gidecek mi bu arada? Bak yani sağ taraftan direkt yukarı gidiyor. O atılan oyuncunun olduğu yere gidiyor yani bu tackle'cı. Genelde öyle oluyor. Mesela gider mi bilmiyorum şu an. Gitmedi. Bu çarım bile çok etkiliyor. Az Roberto zone bitmemiş. Güzel. İşime geldi. Şu an bayağı gol oldu. Mesela şu an Naturalize'yi de alayım hemen. Biraz sol tarafta oluyor mu onu ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. İnşallah Leo da olur. Şuraya al şunu. Leo yukarı git. Leo yukarı git. Leo yukarı git be. Gitmedi valla. Demek ki olmuyor. Ama görüyorsunuz bayağı bir gol atmadık mı sizce de yani? İlk yarı kadar atmadık ama olsun. Oyun inşallah bitmez daha. Çünkü 15 gol atmak istiyorum. Şu an skor yapmak istiyorum. 16 olsa daha iyi ama olmaz 16 yani. Söyleyeyim onu. Ayrıca combo adam lazım.
Leo tackle atamadı. Demek sorun var onda. Santana'yı alıyorum artık. Santana atarsın sen be. Sen babasın atar bu ya. Atar mısın? Atmadı. Yapacak bir şey yok. Mesela böyle geçti. Oyunu çok zaman kaybettik. Yukarı şut çekti ama bilmiyorum ya, atamayız. 13 gol falan attık bence. Bak kombi basmadan gol gelebilir şu an. Çünkü zon bayağı azaldı bu arada. Acaba zonun Tsubasa'ya mı alsak diyorum ya. <laughs> Abi Ovaylan hemen atıyor. Ovaylan hemen gidiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ovaylan tackle uçuyor hemen. Hadi ben birine şey yapalım, birine bunu yapalım. Hadi yapar mısınız lan? Ya Santana ya da Torres atabilir. Bakalım atacak mı? Atmadı. Misaki attı ama. Ama gördüğünüz gibi maçın başında bayağı tackle attılar yani. Tam uydu. Ya ben kimi seçtim sağ tarafa, o direkt tackle'a gitti. Çok iyi taktik be. Bak mesela kimse ellemedim ben. Natural'e yön değiştirdi. Belki tackle'a gider. Bak tackle'a bile gitme. Dibinde yani. Adam dibindesin. Tackle'a gitsen öleceksin sanki. Bir dakika. Mesela dediğim gibi atamam zaten. Tackle da az zaten. Ovaylan alsam ne olur? Ovaylan'a gidene kadar daha doğrusu oyun bitecek. Bari inşallah 14 olur. Olacak mı? Oldu galiba. Oldu oldu. Bu arada bir maç yeterliymiş zaten. Ben iki maç olur diye düşündüm ama olmadı. Taktiği öğrendiniz yani bence. Evet, 14 golle bitirdik oyunu. Gayet güzel bir şeydi. Bence taktiğe tam uyan bir video oldu. Keşke 15 atabilseydik ama atamadık. Bir gol de çok önemli çünkü burada. Bir 17 bin var mı acaba? Bence yoktur ama. 17 bin oldu yani 15 gol diyor. 16.500. Bence güzel ya. Vallahi iyiydi bence. Neyse buranın videomuzun sonuna geleceğiz. Yani bence video bu kadardı. Bence güzel bir taktik videosu oldu. Neyse buranın videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.